Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Aquarium Tycoon oynuyoruz. Yani bugün Roblox'ta kısacası akvaryum kuracağız arkadaşlar. Direkt oyunumuza geçelim. Bu arada daha doğrusu geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Çok kısa bir şekilde 200 abone olduk. Bunun için sizden çok teşekkür ediyorum. Söyleyemedim. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Gerçekten çok teşekkür ederim 200 abone olduğumuz için. Çok hızlı bir şekilde olduk ama. Gerçekten çok hızlı bir şekilde olduk. Şimdi burada diyor ki 5 dolara oda duvarı al diyor. Şöyle bir şey. Evet, 5 dolara böyle bir şey aldık. Keşke normalde de bu kadar olsa. Zemin 5 dolar. Tamam. Tavan 5 dolar. Ne kadar da güzel. Temel 50 liraymış. Temel Fransız Alman. Ben bir daha şey yapmayacağım. Merdiven alalım. Tank filtresini yükselt yazıyor burada ama bir imza alalım. Kilidi açmak için tank tamam falan diyor. Tamam. Evet, Discord'dan arıyorlar yine. Şimdi arkadaşlar tam yürü git. Şimdi tankımızı fullleyelim. Yükseltemiyormuşuz. Tamam. Şimdi zemin dekorasyonu var burada. Bundan alalım. Aa, güzel. Mavi halı al aga. Temel al aga. Aa, yeni bir akvaryum daha açıyoruz. Deniz tabelası al. Tank al. Bariyerler al. Merdiven al. İmza al. Tank al. Yine tank yükseltmek için bizden hem şey isteyecek büyük ihtimalle. Aa bak şey aldık arkadaşlar. Bilgi merkezi şey aldık az önce yanlışlıkla. Pencereler var. Pencere alalım. Tank alalım bir tane daha. Yeterli para. Ha, 150 liraymış. 4 kişi bak burada da yazıyor dükkanımızda ne kadar kişi oldu. Şimdi oyunda balık tutma şeyleri falan da var. Ha, yakındaki göle götürdü bizi. Tutalım bakalım. Bu küçücük gölden şimdi balık tutacağız arkadaşlar biz. Hadi. Aha. Çek. Bak tıkladıkça kendimiz çekiyoruz. Ve Amur adlı bir tane balık tuttuk. Tamam, bunu aldık. Şimdi ben atıyorum, bir tane daha balık tutalım hemen.
Balık geldi. Aldık. Korviye diye bir tane balık tuttuk. Dur şimdi. Oyunum niye kasıyor? Heh. Tamam. Şimdi bu aldığımız balıkları nasıl koyacağız? Tankı düzenle falan yazıyor. Bir tane balık kulübesi aldım. Bizim balık olalım. Hadi biz balık. Ana dışarı attı. Ellison ne haber? Yardımcı Ali Bell nasıl <laughs> okunuyor bu? Bu arada 600 TL'miz birikmiş. Hemen bir tankımız daha alalım. Merdivenimizi de alalım. İmzamızı da alalım. Tank filtresini de alalım. Balık nasıl alacağız? Dondurma standı. Alalım. Yeterli para yok dedi artık. Zemin dekorasyonu. Birader 200 lira. Ver işte 200 liramız. Lan eksi TV. Al 150 lira. Burada bir yer var. Bunu da açalım. Tamam. Şimdi bayağı yerleri açtık. Şimdi ben birazcık para biriktireyim arkadaşlar. Hemen geri geliyorum. Arkadaşlar bakın ben ne buldum. Küçücük gölde balık tutuyordum. Blue shark çıkardım lan. Köpek balığı çıkardık. Lan arkadaşlar siz olun. Bu göllere girmeyin. Ne türlü göl olursa olsun girmeyin. <laughs> Şimdi ben biraz daha para biriktireyim. Geleceğim hemen, haberiniz olsun. Yani yine kapatıyorum. Hatta ben arkadaşlar şu şeyden araştırayım. Şu şeylerin içine nasıl pet koyduğumuzu bir araştırayım. Hemen cicik geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi geldim. Şu balık sokma işini falan da öğrendim bu arada. Mesela tankı düzenle dediğimizde bakın tankı düzenlemek için bizden inciler falan istiyor. Mesela parıltılı sandık. Alalım. Bir tane parıltılı sandık aldık. Slot 2. Bu sefer ne alabiliriz? Bu arada parayla da oluyor ama ben inciyle alıyorum. Bu arada inci içinde balık tutuyorsunuz, balık satıyorsunuz. Öyle inci kazanıyorsunuz. Mesela 20 inciye aşırı büyümüş driftwood varmış. Hemen alalım. Bak yeni balık kilidi açıldı dedi gördüğünüz gibi. Balık ekle dediğinde bak, köpüş balıkını ekleyemiyoruz. Bunu ekleyelim. Evet, attık gördüğünüz gibi. Bir tane de kobya ekleyelim.
Ekleyemiyor muyuz kopya? Aynen. Yeterli alan yok diyor bize. Tamam. Gördüğünüz gibi ilk balığımızı koyduk. Şimdi diğerlerini daha sonra aynı şekilde yaparız ama ben birazcık şu şeyleri güçlendireyim. Zaten bayağı paramız oldu. Hemen sizin karşınıza hızlı hızlı burada bir şeycimiz açıldı. Mısırcımız açıldı. Çit koyduk. Bu arada burada bir şey var. Dep seçimi diye bir şey var. Diyor ki buradaki bütün şeyleri oraya geçebilmeniz için burayı bitirmeniz lazım diyor. Podyum inşa, tamam. Böyle bir şeyler ekledik. Bir tane daha balık platformu ekledik gördüğünüz gibi. Mesela bunlara direkt balık ekleyebiliyor muyuz diye. Ekleyebiliyor muyuz acaba? Ekleyemiyoruz. Ben zaten buna bir kere bir tane balık kulübesi taktıydım. Dur lan dur. Var ya gel bak sana balık kulübesi takacağım ben, gel. Hayır dur, yanlış yere geldim. Yo, doğru yere geldim. Alamıyor muyuz birader? Neyse ya, böyle kalsın bu. İmza alaga. Hemen hızlı hızlı her şeyi alıyorum. Hediye dükkanı aldık bir tane. Slot 2 boş ver. Şurada bir şey aldık. Çöp kovası. Tezgah seti. Şeker makinesi. Lan oğlum bu çok güzel. Ben bunu hep alıyordum. Hatta şu anda alıyorum görürsem. Bu ne? Hediye bu da, tamam. Pencereler tamam. Fotoğraf. Aa, fotoğraf kabilesi arkadaşlar. Bunda biliyorsunuz video şey filmlerde görmüşsünüzdür. Böyle içine giriyorlar video falan. Şey üst katımız açıldı. Duvar dekorasyonu koy. Şimdi üst katına hemen geçmeyeceğim. Şu dışarıda da çünkü koyabileceğimiz daha bir sürü şey var. Onları da koyacağım. Burada palmiye ağaçları varmış. Bunları koyalım. Doğa varmış. Yunus heykeli. Tezgah seti. Çöp kovası. Çit. Uy. Şuraya geçelim biraz. Çit. Küçük yol. Tezgah seti tekrardan. Doğa. Lan jip açıldı. Arkadaşlar jipimiz oldu. Olmadı. Evet, 150 Robux çok iyi. Yani sevinmiştim aslında biraz. Tamam, bu tarafı bitirdik. Bir şurada çitimiz kaldı. Hemen çitimizi de alalım. Tamam, gördüğünüz gibi bahçemiz neredeyse bitti. Sadece çöp kovası kaldı. Bir de şu taraf kaldı.
Başlık ekledik 250 ve balkon yapıldı dedi bize. Ve paramız hemen bitti. Ben fiyatlarını hiç bakmadan aldım. Şimdi 300 liraya şurada bir doğa yazıyor. Buna da bir bakalım. Helikopterimiz oldu. Tabii ki Robux'lu. Evet, bu da 300 yok, 250 Robux. Tezgah setimiz var burada bir tane 100 TL'ye. Çöp kovası var 50 TL'ye. Tezgah seti tekrardan 100 TL. Balkon. Bir balkonumuz var arkadaşlar burada ama paramız yetmiyor. Şimdi arkadaşlar ben tekrardan kesiyorum. Hem bir yandan inci toplayayım, biraz da para toplayayım. Hemen geri geleceğim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi geldim, 70 inci yaptım. Kubbe aldık. Kubbe şu sanırım. Sonra tank filtresi 100 TL alalım bunu da. Bu arada arkadaşlar şey de var. Balıkları yemlememiz de gerekiyor bazen, aç oluyorlar çünkü. O yüzden hep ben yapamayacağım için buradan saf dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi rehber falan yazıyor, besleyici falan yazıyor. 100 TL vereceğim ve besleyici alacağım bir tane. Nerede besleyicimiz? Evet arkadaşlar geldim, hemen bir telefon konuşması yaptım çünkü. Şey almıştık en son, neyse gördüğünüz gibi burada yemcimiz var. Besliyor şeyleri. Bu arada şu tankı düzenleyeceğim. Çünkü bu büyük, belki buraya köpüş balığını koyabiliriz. Mesela ne parıltılı sandık alalım bir tane. Slot 2'den tekrardan o ağaçtan alalım. Aşırı büyümüş driftwood. Slot 40 şeyimiz daha var. Bu sefer balık çapa 50 inci, o yüzden alamıyorum. Gizemli yok. Dev klan boş ver. Kemer üçlüsü diye bir şeyimiz var. Bunu alalım. Yeni balık konuşamadım. Şey açıldı dedi. Blue Shark'ı halen daha koyamıyoruz. O zaman bundan koyalım. Buna iki tane balık koyabiliyorsak koyalım. Bir tane bundan koyalım.
Bunda şimdi bir tane daha balık tutacağım. Ya da tutmayacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Bu kadar balık şu anlık yeterli. Bunun devamını çekersem belki ben oynarım zaten bu oyunu. Bir sürü balık koyarım büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Burada koşmak var. Her şey Robux'lu amına koyayım ya. Çöp kovası var. Alalım çöp kovamızı. Ondan sonra balkonumuz var. Balkonu da alalım. Doğa var burada. Doğadan da alalım. Video biraz uzun olacak sanırım. Yani 13-10 dakikadan uzun olacak. Evet, bahçemiz bitti. Şimdi hemen içeriye geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Kafe Ana! Arkadaşlar demek ki burayı kafe ile şey yapacağız böyle. Yani kafe yapacağız burayı. Zaten kafa malzemeleri alıyoruz. Kafe. Kafa deyip duruyorum. Masalar alaga. Çok güzel. Otomat makinesi al. Ne? Dalga dekorasyonu al. Duvar dekorasyonları al. Masalar al. Burada ne yazıyor? Akvaryum stüdyonu al. Okuyamadım. Dekor tankı al. Bu dekor ama bunun içine koyamıyoruz sanırım. Yani balık falan koyamıyoruz. Dekor yani. Cam çit al. Akvaryum situasyonu al. <laughs> Temel 3 al. Evet, buralara bir tane daha şey ekliyoruz. Tank filtresini de alalım. Buraya da bir yer yapıyoruz. Kum. Kum aldım. Dekor. Ha, buraya da dekor yeri yapıyoruz. Yani dekor şey yapıyoruz. Bariyerler. İmzala. Ya sanırım evet. Burası da bir akvaryum olabilir. Ticari stand. Tamam. Çöp kovası. Küçük çeşme. Oğlum yukarıda, ha, yukarıdaki de küçük çeşmeydi. Bu büyük çeşme olmalıydı bence. <laughs> Büyük çiçek tenceresi. <laughs> Ne tenceresi amına koyayım. Büyük çiçek bir daha. Evet, sanırım aşağı katı bitirdik arkadaşlar. Ama bu Robux'lu. Bunu hep böyle... Aa, değilmiş. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Sanırım şöyle bir dolaşayım bakayım ama bitirdim. Yani alt katı bitirdim.
Burada bir tane daha masa var normalde ama masa görünmüyor ya da yok. Burada dekorlarımız var. Şimdi şurada bir yer açılacaktı gördüğünüz gibi. Derin deniz bölümü başlamak için tamam buralar bitti zaten. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.